Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir denemeyle karşınızdayız. Üyelere özel yaptığımız bir çalışma, ilk altı yedi tane sorusunu yine herkese açık biçimde paylaşacağız ama denemenin tamamına kanala katıl butonundan üye olarak ulaşabilirsiniz. Şimdi ilk sorumuz diyor ki aşağıdaki tabloda K M N P pozitif tam sayılarıyla yapılan çarpma işlemlerinden bazılarının sonuçları verilmiş. Buna göre bunların toplamı nedir diye soruluyor. Bakalım, bunlar pozitif tam sayı. Ayrı ayrı bakabiliriz. M ile P'nin çarpımı yirmi birmiş. Burada M ile M'nin çarpımı dokuzmuş. K ile N'nin çarpımı onmuş ve N ile P'nin çarpımı da otuz beşmiş. Sanırım burada ilk gitmemiz gereken yer M. Çünkü M ile M'nin çarpımı dokuz ise M buradan üç olmalı. M'yi üç bulduk. E, M üç ise P de yedi olmalı. P yedi ise N beş olmalı ve N beş ise K da iki olmalı. Bunların tamamının toplamı isteniyor. Toplamı kaçtır? on yedidir diyebiliriz. Ve geçeriz ikinci soruya. Şimdi bir üslü sayı, rasyonel sayı ortaya karışık soru. iki üzeri eksi bir bildiğiniz üzere bir bölü iki değil mi? O halde burada şöyle bir soru var. bir bölü iki bölü bir artı bir bölü iki sonra bir artı bir bölü iki var. Önce buradan başlamamız lazım. bir artı bir bölü iki nedir? üç bölü ikidir. O halde soru şuna döndü. bir bölü iki var burada. bir artı bir bölü iki bölü üç bölü iki var. Yani bir bölü ikiyi aynen yazsak bunu ters çevirip çarpsak olur. Burada bir bölü üç varmış. Bu durumda ne oldu peki? bir bölü iki var. Burada da dört bölü üç var. Şimdi ilkini aynen yazalım. İkincisini ters çevirip çarpalım. Ne oluşacak bakın burada da üç bölü sekiz oluşacaktır. Üçüncü soruya geldik. Şimdi diyor ki Ömer rakamlarının ikisi aynı, diğeri altı olan bir doğal sayı seçiyormuş. Bu sayının rakamlarının yerlerini değiştirerek bir sayı elde ediyor ve elde ettiği bu sayının seçtiği sayıdan iki yüz doksan yedi fazla olduğunu görüyor. Şimdi bu sayılar neler olabilir? İki tanesi aynı, bir tanesi altı ise böyle olabilir. Ya da altı x x olabilir veya altı ortada olabilir değil mi? Şimdi yeni sayıyı değiştirip iki yüz doksan yedi fazlalık geliyorsa burada birler ve yüzler basamağını değiştirmiş olabilir. Ve elde ettiğimiz yeni sayı daha fazlaysa, mesela sayı buysa, e, elde ettiğimiz yeni sayı altı x x olur.
Ben demek ki bundan x x altıyı çıkarırsam iki yüz doksan yedi bulmalıyım. Veya sayı altı x x ise buradan ne olacaktır? X x altı olur. Ben buradan altı x x'i çıkarırsam iki yüz doksan yedi olabilir. Veya burada da birler ve yüzler yer değiştirdiği zaman aynı şey geliyor. Buradan da sıfır gelir. Zaten iki yüz doksan yedi olmayacağı belli. Şimdi buralara bakalım neler gelebilir. Mesela ortadaki durumda altıdan ne çıkarsa yedi kalır, olmaz. on altıdan olur o. on altıdan dokuz çıkarsa yedi kalır. Demek ki burası dokuz olacak. Bu da elde almış. O halde burası dokuz sağlıyor mu? Evet, sağladı. X dokuz olabilir. Şimdi buradan dokuz artı dokuz artı altı gelir rakamları toplamı. yirmi dört olur. Peki buradan ne gelir? Buradan da e, x'in üç olması yeterli değil mi? Çünkü üçten altı çıkmaz. on üçten altı çıkarsa elde aldık, burada yedi kalır. üç verdiğimiz zaman sağlıyor. Demek ki altı artı üç artı üç de olabilir bu sayı. Buradan da on iki geliyor. Azı sorduğu için soru cevabımız on iki olur deriz. Ve geçeriz dördüncü soruya. N bir doğal sayı olmak üzere demiş, bir faktöriyel sadeleştirme sorusu vermiş bize. Şimdi hepsini n eksi iki faktöriyele göre açsam. dört çarpı n faktöriyeli nasıl yazacağız? N çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel biçiminde. Eksi üç çarpı n eksi bir faktöriyeli de açayım. N eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel biçiminde. Aşağısı zaten iki çarpı n eksi iki faktöriyel. Bu otuz dörde eşitmiş. Yukarıyı n eksi iki faktöriyel parantezine alabilirim. Hatta n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel parantezine alayım. N eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel parantezinde. Birincinin yanında dört çarpı n var. Eksi ikincinin yanında sadece üç var. Buradan bölü bir de iki çarpı n eksi iki faktöriyelimiz var. Buymuş otuz dörde eşit olan şey. Şimdi bunlar aynı mı gitti? iki kere otuz dört desek altmış sekizin ederi ne oluyor? N eksi bir çarpı dört n eksi üç oluyor. Bu altmış sekize eşitmiş. Şimdi n kaçtır? Burada bunları dağıtarak bulmak elbette ki mümkün ama hiç girmeden şıklardan gidebiliriz. Mesela n'e burada üç versek üç eksi bir burada iki gelir. Buradan da dört kere üç eksi üçten ee, ne gelecekti? sekiz oldu mu? Olmadı. dört versek burası üç gelir. üç zaten altmış sekizi bölmez. beş versek burası dört olur. Burası on yedi olur. Bakın bu tuttu. O halde bu demek ki n'in bize beş olduğunu söyleyecektir. Beşinci soruya geldik. A, B, C birer tam sayı ve bu ifadenin bize bir tek sayı olduğu söylenmiş. Şimdi içler dışlar yapsak soru şuna dönüşür. yedi A eksi beş B eşittir tek sayı çarpı C'ye. Tek çift incelemesini hatırlarsanız tek katsayıları görmezden geliyorduk. O halde soru şuna dönüştü. A eksi B eşittir C oldu. Şimdi A eksi B C ise Bunların hangisi her zaman doğrudur bakalım. Şimdi A, B ve C'nin durumunda. Şimdi ikisi tek olabilir, ikisi çift olabilir veya biri tek, biri çift olabilir. dört tane durum gelir. Buradan çift, buradan çift, buradan tek, buradan tek gelir. Şimdi A çarpı B çarpı C çift olur mu? E bakalım. Hangi satıra bakarsanız bakın işin içinde hep bir çift var. O yüzden bu her zaman doğrudur. Toplamına bakacak olursak mesela buradan çift geliyor. O halde her zaman tek olduğunu söyleyemem. Ama üçte ne demiş? A tek ise demiş. Özel bir durum. A'nın tek olduğu birinci satır var. Bir de üçüncü satır var. Burada B artı C'nin tek olduğunu iddia ediyor. Bakalım birinci satırda B ile C'nin toplamı tek. Evet. İki, üçüncü satırda da tek. O zaman bu da doğru. O halde doğru cevap C şıkkıdır deriz. Ve geçeriz altıncı soruya. Şimdi X ve Y gerçel sayılar için iki tane denklem vermiş. Bizden X artı Y istiyor. Bunlardan kurtulmak için karelerini alsam ben her iki tarafın şöyle alayım. Burada da aynı şekilde karelerini alayım. X kareye karekökün karesi x kare y olur. Sağ tarafın karesi dördün karesi on altı, kök ikinin karesi iki, üçün karesi dokuz geldi. Burada da x çarpı y geliyor. ikinin karesi dört, kök altının karesi altı, üçün karesi dokuz. Şimdi bunu sadeleştirsem böyle, yani oranlasam daha doğrusu. Y'ler gider. X kare bölü x'ten x kalır. on altı çarpı iki, otuz iki bölü dokuz bölü yirmi dört bölü dokuz ya. O zaman şunu ters çevirip çarpayım. Şöyle olsun. dokuz daha gider. X'i bulmuş oluruz. otuz iki bölü yirmi dört. Sadeleştirelim onu da. sekize bölsek dört, sekize bölsek üç. X dört bölü üçmüş. E, X çarpı y'yi ben biliyorum. X dört bölü üç madem. Çarpı y dediğimiz zaman bu da yirmi dört bölü dokuzdu. Şimdi üç ile dokuzu sadeleştirip üç. Bunu da bunu sadeleştirip altı yapalım. Y de altı bölü üçten ikiymiş. X artı y soruluyor. Birisi iki, biri dört bölü üç. O halde iki artı dört bölü üçten cevap ne olacaktır? on bölü üç olacaktır deriz. Ve geçeriz yedinci soruya. Şimdi sayı doğrusunda x, y, z sayıları gösterilmiş ve x kare, iki y ve z sayılarının küçükten büyüğe sıralanışı isteniyor. Şimdi x'in aralığı eksi dört ile eksi üç arası olduğu için şöyle yazayım. Karesi on altı ile dokuz arası olur. Y'nin aralığı eksi bir ile sıfır arası. O zaman iki y'nin aralığı eksi iki ile, şöyle yanlış yazmayalım, eksi iki ile yine sıfır arası olur. Z'nin aralığı belli zaten, iki ile üç arası. Şimdi bizden bu sıralama isteniyorsa en küçük burada y. Ee, daha doğrusu iki y. Daha sonrasında z, en büyük de buradan x kare. Yani ne olacaktır burada? Doğru cevap E şıkkıdır diyebiliriz.